Arkadaşlar bugün size gölge yanımızdan bahsetmek istiyorum. Karanlık yan da diyor Jung buna. O yanımız bizim e, keşfetmeyi bekleyen, başkalarıyla tamamlanarak iyileşmek isteyen yanımız. E, Gestalt'ta bu işte tamamlanmak, bütünsellik diye adlandırılıyor. Biz bunu aile konstelasyonunda farklı yapıyoruz. Orada boş iskemle e, örneğiyle bunu ortaya koyuyorlar. Biz aile konstelasyonunda temsilci fenomeni dediğimiz e, e, olguyla e, temsilci seçerek yapıyoruz.
Üzgünüm, bulunduğun ülkedeki iTunes Store.
Dolayısıyla e, ikisini bir, bir araya getirici, zaten bir çalışma yapacağım e, yakın bir zamanda, onun e, makalesini de yazıp yayınlarım. E, fakat bugün söylemek istediğim şey, bizim o gölge yanımız, kucaklamamız gereken, tanımamız gereken yanımız. Yani bir sosyal yazılım var, bir de doğal yazılım var diyor ona e, Gestalt. Doğal yanımızı biz e, saklı tutuyoruz. O anne babalarımızdan gelen sosyal yazılımla yaşamda görünüyoruz, duruyoruz. Çünkü çocukken bunlar bize yedirilmiş, içirilmiş gibi adeta. Bu yanımız, e, doğal yanımızı ortaya koyarsak sevilemeyeceğimizi düşünüyoruz. Kendimiz de çok tanımıyoruz, bilmiyoruz. Yani kendimiz de aslında o yanla temas içinde değiliz, ilişki içinde değiliz. Aslında o yanımızla ve başkasıyla bir ilişkiye girdiğimizde herkes olabilir bu. Bir bitkiyle, kedimizle, köpekle, sevgilimizle, arkadaşımızla, komşumuzla, annemizle, babamızla, eşimizle, bütün ilişki biçimlerindeki temasta o doğal yanlarımızla ilişkiye geçmemiz gerekiyor. Fakat biz sosyal yazılımlarımızla, yani anne babalarımızın bizlere yüklediği yazılımlarla ilişkiye geçip sonra ilişki içinde kendimizi güvende hissettiğimizde o doğal yazılımları ortaya çıkarıyoruz. Bazen keşke çıkarsak doğal, onu da çıkartmıyoruz. Çocuğun ihtiyaçlarını ortaya koyuyoruz ve çocuğun ihtiyaçlarıyla karşı taraf karşılaştığında çok şaşırıyor. Bu muydu diyor. Ben diyor bu yanınla diyor beraber olmadım ki, bu yanına evlenmedim, bu yanınla arkadaş olmadım. Bu yanı görmedim diyor. Çünkü sen o yanını saklamışsın ve bir yer arıyorsun. En güvende hissettiğin zaman da orayı fırlat, fırtlatıyorsun, çıkartıyorsun. Dolayısıyla önce sizin kendinizin bu doğal yazılımınızı kabul etmeniz, ortaya çıkartmanız ve bu yanınızla birleşmeniz, bu yanınızı kucaklamanız, bu yanınızı koşulsuz kabul etmeniz gerekiyor. Birçok işte üniversiteye ilk gittiğimde şeyde siyasal bilgiler okudum biliyorsunuz. Şey, e, siyaset bilimleri, Plato, Sokrat vesaire hep işte bize o zaman öğretirler işte insanlar yirmi yaşında şöyle olur, otuz yaşında böyle olur, kırk yaşında böyle olur, elli yaşında. Ne diyor bu falan derdim. Şimdi öğrencilerime de bu işte Jung da der, Confucius da der. kırk yaşından sonra insanlar kendilerine doğru yürüyorlar, kendilerini tanımaya başlıyorlar. Ama kırka kadar ne yapıyorlar? Tabii kırka kadar bir yığın e, anı biriktiriyorlar, deneyim yaşıyorlar, üst üste üst üste koyuyorlar. kırktan sonra artık bu karanlık yanlarına, gölge yanlarına açılmaya başlıyorlar. Sebebi Çünkü o zamana kadar bakıyorlar ki çare dışarıda değil, acılar dışarıda değil. Hayatın biliyorsunuz bir yanı böyle gerginlikleri var, hayatın zorlukları var, hayatın iniş çıkışları var. Ben Hindistan'a seyahatimde orada demişlerdi ki bana, işte seyahatte hep böyle bir iyi olur, bir kötü olur, bir iyi olur, bir kötü olur. Bunu tabii böyle sadece seyahat için düşünmeyin. Normal gündelik hayatta da ne oluyor? Bir gece oluyor, bir gündüz oluyor. Bir mutlu oluyorsun, bir hasta oluyorsun, bir iyi hissetmiyorsun, acı oluyor, terk ediliyorsun, aşık oluyorsun. Hep bir iyi oluyor, bir kötü oluyor, bir iyi oluyor, bir kötü oluyor. Bütün bu akışı eğer kabul ederseniz o zaman ne oluyor? Ha, hayatın gerginlikleri normal. Ben bu hayatın gerginliklerini başkasını suçlamadan, kendimi suçlamadan, e, olayları olaylara e, sebep bularak, arayarak değil, bu olayların olması gerektiğini için olduğunu, yani olayların olma haline tanıklık ederek, e, izleyerek, acının içine girmeden, sevincin içine de çok girmeden, izleyerek, akarak ilerlemeyi öğreniyorum kırktan sonra. Ya da öğrenmiyorum. Zorla o zaman ne yapıyor? Hayat bana zorla bir ders veriyor. Ya aldatılıyorum, ya terk ediliyorum, ya işimden atılıyorum, ya e, sahip olduğum şeyleri kaybediyorum. Ne diyor bana yaşam? Kabul etmeyi öğren. Kendinin o yanınla buluşmayı öğren. Kendini dışarıdan, başkası üzerinden iyileştirmeye, başkasıyla ilişkilerinle, dışarısı ötekiyle olan ilişkinde kendini iyileştirme diyor. Kendini diyor, kendin iyileştir diyor. Kendinle barış, kendinle temasa geç. Yani o boş sandalye ya da işte bize geldiklerinde danışanlarımız temsilci oluyoruz. Onun e, bu sorunları yaşayan yanı oluyoruz. Yani bize geldiklerinde şöyle diyorlar. Biz, ben, biz, ben soruyorum, diyorum ki işte ne, neyinizi iyileştirmek istiyorsun? Yani anlatıyor. Temsilci fenomeni bu Bert Hellinger'in Sevgi Düzenleri diye bir kitap var. Okumanızı da tavsiye ederim. İşte dört beş senelik bir seminerler bütünüydü bunlar hepsi. Orada temsilci olmayı öğreniyoruz. Yani o kişi sizin omuzlarınıza eğiliyor ve diyor ki sen ben olur musun? Siz o oluyorsunuz. O olduğunuzda çok ilginç bir şekilde bilen alan deniyor. Bert Hellinger bunu Afrikalı şamanlardan üç yıl kalarak oradaki şeyden öğrenmiş. Pratiklerden, iyileşme sağaltım tekniği olarak. Çok işliyor arkadaşlar. O olduğunuzda yani o Gestalt'taki boş e, sandalye gibi aslında. Bütün o kişinin o yaşadığı her şeyi ıcık cıcık her şeyi söylüyorsunuz. Aslında onun çocukluktan beri görmediğini, saymadığını, onu be- beğenilmediğini söylediği yanı aslında kendisinin beğenmediğini, kendisinin onu öyle bıraktığını. Dolayısıyla onunla kucaklaşma olduğunda, onunla bir araya geldiğinde, onunla yaşamda ileriye doğru ilerlediğinde o zaman iyileşme gerçekleşiyor.
Aslında söylenen de çok kolay fakat bunların tabii farkındalık düzeyinde yaşanması o kadar kolay olmuyor. İlla ki deneyimlemek lazım. Bizler arkadaşlarımızla, eşimizle, sevgilimizle, anne baba ilişkimizde, işte belki evimizdeki e, kediyle olan ilişkimizde bile e, kendimizi tamamlayacak e, kişilerle, eşyalarla, kendimizin o yan eksik olduğunu sandığımız, bildiğimiz, hissettiğimiz yanlarını e, dolduracak ya da gösterecek ya da açacak, bize oraya ışık tutacak kişilerle, durumlarla orayı adeta çekiyoruz. Neden? İhtiyacımız var. Çünkü orayı neden ihtiyacımız var? İşte hümanist teoriye göre de, şeyde varoluşçu teoriye göre ne, ne bizim kendimizi gerçekleştirmeye, özümüzle ilişkiye geçmeye, özümüzle ilişkiye geçmeye ihtiyacımız var. Yani kendimizle temasta olmaya ihtiyacımız var. Dışarının teması bize o istediğimiz doyumu vermiyor. Birçok işte kilo sorunu, bir yıl bir yıl binlerce sorunun altında hep bu kazıdığınızda bunları buluyorsunuz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim ihtiyacım ne? Potansiyelimde yaşamak. Potansiyel, potansiyel ne demek? Potansiyel sen biliyorsun bir şey var sende ama azı, azını kullanıyorsun. Şimdi burada bunu çok güzel örnekleyen konunun uzmanları var. Piyanonun tuşlarına benzetenler var. Sahne, sahnede ışıklı bir bölüm var. Işığın geldiği bir bölüm var. Bir de karanlık bir bölüm var. Size aileniz, büyüdüğünüz ortamdaki insanlar bir bölümünüzü aydınlatmış oluyorlar. Ama sen bütün bir sahnesin. Eşin, arkadaşın, dostun sana öbür yanlarını gösteriyor. Tamam mı? Ve e, ışıklı yanını da gösteriyor. Ama öbür yanlarında zaten çatışma da buradan çıkıyor. Sen eğer öbür yanlarını görmek istemiyor, kabul etmek istemiyor, öbür yanlarını açılmak istemiyor ve oraları kucaklamıyorsan o zaman zaten psikolojik olarak sorun başlıyor. Ama bu tabii zonalar oluyor, insanlar sedefler oluyorlar, fibromiyalji oluyor. Bir yıl bir yıl fiziksel e, yansıması da oluyor bütün bu psikolojik sorunların. Böyle bir paylaşayım istedim sizlerle bunu. Bu konuyu daha derin, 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 çok derin anlatacağım. Çünkü e, yıllardır aslında eğitimler verdiğimde ben bu konuları bu kadar derinlemesine girmiyordum. Ne yapıyorum? Daha böyle üstten, e, çünkü kalabalık gruplara eğitimler veriyoruz. Şimdi biraz daha bu hem online eğitimler hem e, bireysel eğitimlerin daha da artmasıyla daha da aslında derine bilgiler de paylaşmak istedim sizlerle. Çünkü biz eğitimciler böyle yüzeysel verdiğimiz zaman sadece yüzeysel biliyormuşuz gibi zannediliyor. Aslında konunun çok derinlerine zaten kendi üzerimizde, kendi bizim de gittiğimiz terapistlerimiz var. Bizi de gözlem altında, müşahede altında tutan süpervizörlerimiz var. O iyileşmeler sonucu zaten başkalarına yardım edebiliyorsun. Öbür türlü konkav ya da konveks ayna gibi, dış bükey ya da iç bükey ayna gibi karşı tarafa doğru e, yaklaşımlarda bulunamazsın. Buna aktarımlarımız yanlış olabilir, transferanslar olabilir. Bütün bunlar için kendimizi de şeyde tutuyoruz, hep, incelemede tutuyoruz diyelim ve kendi karanlık ve gölge alanımızı sürekli aydınlatmaya, ışık tutmaya çalışıyoruz. Evet, böyle paylaşmak istedim. Lütfen takip edin, abone olun, izleyin. Ee, iyileşmek isteyenler bir seansta, en fazla bilemediğin iki seansta birçok konuyu, çok derin zannettiğiniz, yıllardır çözemediğiniz konuları çözüyoruz arkadaşlar. Beklerim. Ee, her zaman e, sevgiler.